Kripto piyasası yine bildiğimiz gibi tam bir adrenalin bombası. Bir bakıyorsunuz her şey yemyeşil, bir bakıyorsunuz kıpkırmızı. Şimdi de herkesin aklında aynı soru var. Bu son düşüşler bir sonun habercisi mi yoksa tam tersine büyük bir fırsatın kapısını mı aralıyor? Gelin dedikoduları bir kenara bırakıp doğrudan verilene dalalım ve cevabı birlikte arayalım. Özellikle altcoin yatırımcılarının kalbi küt küt atıyor, değil mi? O beklenen büyük rally, o meşhur altcoin sezonu. Yoksa hepsi bir hayal mi oldu? İşte bu bölümde tam da bu sorunun peşine düşüyoruz ve uzman analizleriyle piyasanın nabzını tutuyoruz. Aslında her şey ne kadar güzel başlamıştı. Piyasa tam bir yükseliş havasına girmişken bir anda frene basıldı ve yön aşağı döndü. Bu ani U dönüşü tabii ki herkesi hem şaşırttı hem de biraz korkuttu. Peki ama ne oldu da böyle oldu? Bütün gözler aslında tek bir yerdeydi. Amerika Merkez Bankası, yani Fed'in faiz kararında. Herkes iyi bir haber bekliyordu, parti başlasın diyordu ama Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşması resmen buz gibi bir duş etkisi yarattı. O iyimser hava bir anda puf diye dağıldı. Yani kısacası beklenenle olan arasında dağlar kadar fark vardı. Herkes roketlerin ateşlenmesini beklerken piyasa kendini bir anda bir korku tünelinin içinde buldu. Yükseliş umutları yerini derin bir belirsizliğe bıraktı. E, tabii bu sert düşüşle birlikte o malum soru her yerde yankılanmaya başladı. Boğa koşusu bitti mi? Şimdi gelin piyasayı saran bu panik havasının arkasında yatan düşüncelere bir göz atalım. Şöyle bir sosyal medyaya girdiğinizde görüyorsunuzdur zaten her yer ayı piyasası geldi, her şey bitti diyen yorumlarla dolu. Bu düşüşü bir son olarak görenler ortalıkla sürekli bir korku ve şüphe pompalayarak adeta bir panik dalgası yaratıyor. Eğer siz hala iyimserseniz muhtemelen en sık duyduğunuz cümle de budur. Görmüyor musun kardeşim, piyasa çakılıyor. İşte bu basit ama etkili soru aslında piyasadaki genel endişenin ve korkunun en net ifadesi. Peki tamam, ortada bir korku var, bu çok net. Ama bu korku ne kadar haklı? Gelin şimdi duyguları bir kenara koyalım ve soğukkanlı bir şekilde sadece ve sadece verilere odaklanalım. Çünkü rakamlar bize bambaşka bir hikaye anlatıyor olabilir. İlk olarak piyasanın duygu termometresine bakıyoruz. Korku ve açgözlülük endeksi. Ve karşımızdaki rakam ne? Sadece yirmi dokuz. Bakın bu gerçekten de çok düşük bir seviye. Peki bu ne anlama geliyor? Piyasada ciddi bir panik ve aşırı korku hakim demek. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Geçmişe dönüp baktığımızda tam da böyle herkesin korkudan tir tir titrediği anların, genellikle diplerin görüldüğü ve dönüşün çok yakın olduğu zamanlar olduğunu görüyoruz. Hani o meşhur yatırımcı sözü vardır ya, başkaları korkarken sen açgözlü ol, başkaları açgözlüyken sen korkak ol. İşte bu endekste tam olarak bunu söylüyor. Akıllı bir yatırımcı için bu korku bir kaçış sinyali değil, tam tersine bir alım fırsatının habercisi olabilir.
Şimdi de paranın izini sürelim. Para piyasadan kaçıyor mu yoksa sadece yer mi değiştiriyor? Bunu anlamak için en kritik göstergelerden birine, Bitcoin dominansına bakmamız lazım. Bu bize paranın nerede kümelendiğini gösteren bir tür harita gibi. Ve işte burada çok kritik bir detay var. Veriler gösteriyor ki para piyasadan tamamen çıkmış değil. Aksine yatırımcılar paralarını daha güvenli bir liman olarak gördükleri Bitcoin'e park edip beklemeye geçmişler. Bu ne demek? Bu, kenarda altcoin'lere akmak için hazır bekleyen devasa bir sermaye var demek. Tamam, günlük iniş çıkışları bir anlığına unutup biraz geri çekilelim ve büyük resme bakalım. Ufukta bizi neler bekliyor? Piyasayı yeniden alevlendirebilecek çok ama çok önemli gelişmeler var. Analize göre F E D bugün ne kadar şahin konuşursa konuşsun, uzun vadede ekonomiyi ayakta tutmak için o faizleri indirmekten başka bir şansı olmayacak. E faizler düştüğünde para nereye akar? Tarihsel olarak hep gördüğümüz gibi kripto gibi daha yüksek getiri potansiyeli olan varlıklara akar. Bu kadar basit. Ve bu seferki boğayı öncekilerden ayıracak en büyük fark geliyor. Kurumsal para. iki bin yirmi birde piyasada olmayan devasa fonlar, milyarlarca dolarlık sermaye, şimdi E T F'ler gibi yasal ve düzenlenmiş yollarla piyasaya akın ediyor. Bu sadece daha fazla para demek değil, bu oyunun kurallarının kökünden değişmesi demek. Peki, şu anki duruma bir bakalım. Bütün altcoin'lerin toplam piyasa değeri ne kadar? Kabaca bir nokta üç trilyon dolar civarında. Güzel. Peki analistin hedefi, yani potansiyel ne? Bir sonraki büyük dalgada bu rakamın üç buçuk hatta dört trilyon dolara kadar çıkması. Evet, yanlış duymadınız. Bu mevcut seviyelerden neredeyse üçe katlama potansiyeli anlamına geliyor. Peki tüm bu verileri, korkuyu, beklentileri, rakamları bir araya getirdiğimizde nasıl bir sonuca ulaşıyoruz? Aslında oldukça cesur ama bir o kadar da verilere dayanan iyimser bir sonuca. Temel argüman aslında şu: piyasada yaşananlar bir bitiş değil, sadece bir soluklanma. Tıpkı buradaki ifadede olduğu gibi. Bazıları boğa bitti diyor ama biz daha altcoin boğasını görmedik ki bitsin. Bu analize göre bizim şimdiye kadar gördüğümüz yükselişler daha çok Bitcoin'in kendi hikayesiydi. O asıl beklenen, bütün piyasayı coşturan geniş tabanlı altcoin sezonu var ya, işte o daha başlamadı bile. Bunlar sadece fragmandı. Ve işte sizi bu son düşünceyle baş başa bırakıyoruz. Ya herkesin panik içinde satış yaptığı bu anlar aslında bir son değil de büyük fırtınadan önceki o meşhur sessizlikse? Ya veriler haklıysa ve asıl parti daha yeni başlıyorsa?